Arkadaşlar hoş geldiniz. Hece derslerimize devam ediyoruz. Arap harfleri, Türkçemizin harfleri ve Arap harflerinin Türkçemizdeki karşılığı olan harfler ekranınızda mevcut. Bunları daha kalıcı ve hızlı öğrenmeniz için yazdım. Kalan boşluğa sığdığı kadar hece yazmaya çalışacağım. İlkokulda arkadaşlar ilk öğrendiğimiz şey harfler ve heceler. Bu ikisi kelimeleri oluşturmamızı sağlar. Bu yüzden hece derslerimiz uzun süreli olacak. İlkokulda Türkçeyi nasıl okuyup yazmayı öğreniyorsak hece derslerimizde onu yapacağız. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. Bugün üstün, esre, ötre ve cezim harfleriyle heceleme yapacağız. Elif'ten başlıyoruz. Elif harfimiz. Elif hareke alırsa, yani üstün, esre ve ötre olursa, ötre hareke alırsa hemze adını alır. Yazalım. Elif ve hemze. Harekeli olan hemze, hareketsiz olursa elif diyoruz. E, I, Ü şeklinde okuyoruz. Arkadaşlar üstün ince harfleri E sesiyle, esire ince harfleri İ sesiyle, ötüre ince harfleri Ü sesiyle okuturdu. Hatırlayalım. Ve Elif'i okurken ince okuyoruz. E, I, Ü. E cezim işaretimiz harekeli elifi hareketsiz elife tutturdu. E şeklinde okuduk. Bazen kelimelerin başında E şeklinde göreceğiz. Ayrıca ikinci bir yazılışı var arkadaşlar.
Birincisi hemze üstün, ikincisi elif. Cezim düşer. Bazı kelimelerde cezim düşer. Bu durumda elifimiz üstünü uzatır. Kendisi okunmaz. Hemen şu bilgiyi hatırlayalım. Elif üstünü uzatır. Y esreyi uzatır. Okunmaz. Vav ötreyi uzatır. Kendisi okunmaz. Burada E şeklinde okuyacağız. Çünkü birincisi elif, elifimiz üstün hareke almış. Birincisi hemze. Birinci harfimiz hemze. Çünkü harekeli. İkinci harfimiz hareketsiz. Bu durumda elif, hareketsiz olana elif diyorduk. Elif üstünü uzatır. Kendisi okunmaz. Ve arkadaşlar yazılışı şu şekilde olur. Bunun en belirgin örneği bakın bildiğiniz bir kelime Kur. Önce açılımını yazalım. Kur'an, Kur'an-ı Kerim, Kur'an'ı. Aslında açılımı bu. Ama bu şekilde değil de Şu şekilde elifin üzerinde met işareti şeklinde bir elif görürüz. İki elif tek elif olur. Met işareti altında tek elif olarak bulunur. Yazılıştaki estetik dolayısıyla Kur'an'ı. Evet. En belirgin örneği bildiğiniz bu kelime. Kur'anül Kerim. Ve met işareti, met işareti arkadaşlar şöyle yapalım. Eşittir met işareti diyelim. Met işareti. İ işareti. Met işareti. Bu en az iki elif miktarı uzatır. Bir elif miktarı ne demektir? Bir elif miktarı işaret parmağımızı indirip kaldırma süresidir. Met işaretinin uzatma süresi iki elif miktarıdır. Yani baş parmağımızı iki defa kaldırıp indirme süresince uzatılır. Kur'anü. Kur'anül Kerim. Belirgin bir uzatma yapıyoruz. İkincisi elifimiz E, İ, Ü. Başta arkadaşlar elif bu şekilde kelimelerin başında yazılış şeklidir. Bu şekil kelimelerin başında hemzemizin yazılış şeklidir. Bunu unutmayalım. Çünkü hemze aslında budur. Üstün, esre, ötre. Hemzemiz gerçek hemze Gerçek hemze budur. Ama üstün olduğu zaman elifin üzerinde gelir. Özellikle kelime başında üstün, esire, ötüre durumlarında daima elifle birlikte gelir. Elifimizi şimdi esire okuyalım. İ. Arkadaşlar başta elifle birlikteydi. Şu şekilde. İ. Bunu bir de şu şekilde görürüz. İ. Elifimiz burada Y'ye dönüştü. Ben hemen sol köşeye bakıyoruz. Elif üstünü uzatırdı. Y esireyi uzatırdı. Vav ötüreyi uzatırdı. Şimdi bir bilgi daha ekleyelim oraya. Üstün elifin alametidir. Bakın elif diyorum, hemze demiyorum. Üstün elifin alametidir. Esire y'nin alametidir. Ötüre vav'ın alametidir. Yani y'nin esrenin olduğu yerde elif y'ye dönüşür. Onun için i şeklinde okuyoruz. İkinci yazılış şeklinde i. Çünkü esreden dolayı elifimiz, pardon, hemzemiz y'ye dönüştü. Y uzatan y'miz oldu ve esreyi uzattı. İ şeklinde. İ.
Evet, ikinci karşılaşacağınız şekli de eliften sonra y'nin olup uzatılarak okunması. Birincisi i, ikincisi i şeklinde kelimelerde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Üçüncü şekli ü. Ötüre okuyoruz. Ü. Bir de şu şekilde görebiliriz. Ü şeklinde. Hemzemiz ötüre, kendisinden ötüre, hemen sol köşeye bakıyoruz. Ötüre neyin alametiydi? Vav'ın alametiydi. Vav hareketsiz olduğunda ötüremizi uzatıyor. Vav ötüreyi uzattı ve ü şeklinde okuduk. Demek ki hemzemiz ötüre olduğunda diğer hemze, diğer harfimizde hemze olduğunda nasıl okuyoruz? Ü. Birinci örnekteki gibi bakın ü. Bir diğer şekli de yine iki hemze, birincisi ötüre olarak bulunduğunda ü şeklinde okunma ihtimali var. İki şekilde okunur. Devam edelim. B, B, B harfimizle devam ediyoruz. B, B, Bü. Şimdi cezimli okuyalım. İlk harfimiz hemzeye tutturalım. B. B, B, Bü. B.
Bir bakın yazılış şekline. Neden harfleri birbirine bitiştiren küçük çıkıntının üzerine yazdık? Çünkü arkadaşlar hemzemiz esire olduğu zaman diğer harflere bitişen küçük eğik çizgiler üzerine yazılır. B üstün olduğu için hemzemizi elif üzerine yazdık. Ama esire olduğunda harfleri birbirine bitiştiren küçük çıkıntılar üzerine yazılır. Gördüğünüz gibi bi. Şimdi bakın ötüreyi de daha farklı göreceğiz. B. Vav'ın üzerine yazdık. Hemzemizi vav'ın üzerine yazdık. Neden? Çünkü B'miz ötüre. Yani elif, hemen yuvarlak içine alalım. Üstün olduğu zaman elifin üzerine yazılır. Bakın yuvarlak içine alıyorum. Ötürü olduğu zaman vav'ın üzerine yazılır. Elif üstün olduğu zaman elifin üzerine yazılır. Ötürü olduğu zaman vav'ın üzerine yazılır. Esire olduğu zaman arkadaşlar bir de şu şeklini esire iki şekilde görürüz. Gördüğünüz gibi harfleri birbirine bağlayan küçük çıkıntıların üzerine yazdık bi, bi yazılışında. Bir değişik yazılış şekli de B. Y'nin üzerinde. Şimdi bunu da yuvarlak içine alalım. Arkadaşlar, bir diğer yazılış şekli ve okunuş şekli de şudur. B, B. Burada ne oldu? Hemzemizin cezimi düştü. Hareketsiz duruma geldi. Elif hareketsiz olursa kendinden önceki üstünü uzatır. Kendisi okunmazdı, hatırlayalım. B, B, Y kendinden önceki özür diliyorum arkadaşlar. B, esire, Y kendinden önceki esireyi uzatırdı. Elif kendinden önceki üstünü uzatırdı. Vav kendinden önceki ötüreyi uzatırdı. Hareketsiz olduğu zaman. Hareke almadığı zaman elif üstünü uzatır, okunmaz. B. Esire olduğunda Y, esire harekemizi Y uzatır. B. Ve hareketsiz olduğunda vav ötüreyi uzatır. Bu şeklinde okuruz. Şimdi B'den sonra devam edelim arkadaşlar. B'den sonra bet, bet, bit, büt.
Bu konunun zor kısmını bitirdik. Arkadaşlar, elif kısmı ve B'nin elifle bitişmesindeki özel durumları videoyu tekrar tekrar dinleyerek iyice öğrenmeye, anlamaya çalışın. Çünkü kelimelerde sürekli karşımıza çıkacak. Bet, bit, büt. B'yi S'ye tutturalım. Arkadaşlar, Türkçesini de yazsak daha iyi olacak. Bet, bit, büt. Bes, S peltek harfimizdi. S. Arapçada 3 tane peltek harf vardı, hatırlayalım. S, yuvarlak içine alalım. S, peltek, zel, peltek ve Z harfimiz peltekti. Dilimizi dişlerimizin arasına getirerek çıkarıyoruz. Bes, bes, bis, büs. Türkçesini yazalım. Bes, bis, büs. Arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki derste devam edeceğiz.
مشاهدينا الكرام، أهلا ومرحبا بكم في فن الحياة. لقاؤنا يتجدد هذه المرة من عزبة ليفورتوفا التي تسمح لنا بالاطلاع على فن تصميم الحدائق الذي كان متبعا في القرن الثامن عشر. ارتباط المكان بالقيصر بافل الأول وتشابه تصميم أروقته الخضراء بحدائق فرساي جعله من الأماكن المحببة لدى سكان موسكو. فأهلا بكم.